Keloğlan masalı. Bir zamanlar bir kadın ile bir oğlu varmış. Bu oğlan hiçbir iş yapmaz, bütün gün bir ağacın altında oturup geleni geçeni seyredermiş. Daha da kötüsü oğlan 20 yaşına geldiği halde başında bir tel saç kalmamış. Bu yüzden adına Keloğlan derlermiş. Annesi her zaman şöyle dermiş oğluna. Senin halin ne olacak böyle? Çalışmazsan nasıl yaşayacaksın? Başında hiç saç çıkmazsa seninle kim evlenir? Annesi böyle dermiş ama Keloğlan evlenmeye kararlıymış. Kiminle evleneceğine de karar vermiş bile. Evlenmek istediği adamlarıyla bir gün arabanın önünden geçen ülke sultanının biricik kızı olan güzel prensesmiş. Annesinin karşısına kararlı bir biçimde geçen Keloğlan, "Anne, sen şimdi doğru sultana git. Kızıyla evlenmek istediğimi söyle" demiş. "Ne?" diye bağırmış annesi. Keloğlan aynı sözleri bir daha tekrarlayınca annesi öfkeden deliye dönmüş. "Sen aklını kaçırmışsın. Başında saç bile olsa sultan senin bu isteğini duyunca o başı bedenden uçururdu. Hele şimdi bu halinle yalnız senin değil benim de başımı keser." Keloğlan'ın kararı kesinmiş. İnat etmiş. "Sultanımız çok iyi kalplidir anne. Sen git, benim söylediğimi yap." Annesi de inattan yana oğlundan aşağı kalmazmış. "Canımızı almasa bile kızını senin gibi beş parasız bir dazlak kafalıya dünyada vermez" demiş. Keloğlan, "Güzel anam, can anam, sen git dediğimi yap. Ötekisine de karışma" demiş. Keloğlan günlerce söylemiş söylemiş bu dileğini. Sonunda annesi dinlemekten bıkıp usanmış da en yeni giysilerini giyerek bir sabah sarayın yolunu tutmuş. Çok geçmeden de varmış saraya. O gün sultanın tahtında oturup halkının isteklerini, şikayetleri dinlediği bir günmüş. Bu nedenle kadın sultanın karşısına gelmekte güçlük çekmemiş. Çok iyi bir insan olan sultan, kadının bu garip isteğini duyunca kızmamış. Şöyle demiş. "Oğluna söyle, kendisi bana gelip dileğini bildirsin. Korkma, burada kendisine bir fenalık gelmez."